Çöl pek çok sırrı saklar. Bu sırlar kumların altında gömülü, zamanın unuttuğu hikayelerdir. Bu sırların fısıltılarından biri de öfke ve intikamdan doğan ateş ve gölge yaratığı İfrit'i anlatır. İfrit, korku ve dehşet saçan bir varlıktır. Bu, bir lambaya bağlı, dilek yerine getiren bir cin değil, hafife alınacak bir varlık hiç değil. Onun gücü ve öfkesi sınır tanımaz. İfrit'in hikayeleri yüzyıllar öncesine dayanır. Kadim kültürlerin dokusuna işlenmiştir. Bu hikayeler eski yazıtlarda ve taşlara kazınmış sembollerde yaşar. Nesilden nesile aktarılan uyarılarda fısıltılı seslerle onlardan bahsedilir. Bu fısıltılar karanlık mağaralarda yankılanır. Bazıları onları sadece birer halk hikayesi olarak görmezden gelir, ancak İfrit'i görenler gerçeği bilir. Onun varlığı şüphecilerin bile inancını sarsar. Çöl rüzgarı İfrit'in kahkahasını taşır, kum tepelerinde yankılanan ürkütücü bir ses. Bu ses gecenin karanlığında daha da korkutucu hale gelir. Hikayeler çölde kaybolan İfrit'in fısıltılarıyla ölüme sürüklenen gezginlerden bahseder. Bu gezginler İfrit'in tuzağına düşen talihsiz ruhlardır. İfritler bizim anladığımız şekilde etten ve kemikten yaratıklar değildir. Onlar insan gözünün alışık olmadığı varlıklardır. Onlar duman ve ateş varlıklarıdır. Biçimleri sürekli değişir, gözleri karanlıkta köz gibi yanar. Bu gözler karanlığın içinden size bakar. Alevlere hükmeder, onları kendi iradelerine göre bükerler. Ateş onların en güçlü silahıdır. Kum ve kül fırtınaları yaratabilir, dünyayı karanlığa gömebilirler. Bu fırtınalar her şeyi yok edebilir. Bir ifritin dokunuşu, bir insanı göz açıp kapayıncaya kadar yakıp kül edebilir. Geride bir avuç kül bırakır. Bu kül bir zamanlar bir insanın varlığını hatırlatır. Sadece en eski ve en güçlü büyüler onları geldikleri karanlığa geri gönderebilir. Bu büyüler nesiller boyu unutulmuş olabilir. İfritler saf kötülükten yaratılmış varlıklardır. Acı çektirmekten, kurbanlarının dehşetinden zevk alırlar. Doymak bilmez bir açlık, tüketme ve yok etme ihtiyacı tarafından yönlendirilirler. İfritlerin insan suretine bürünüp köylere sızdığı, komşuyu komşuya düşürdüğü anlatılır. Anlaşmazlık ve güvensizlik ekerler, insanları yanlış vaatlerle ve fısıldanan yalanlarla yoldan çıkarırlar. Yarattıkları kaostan, peşlerinden gelen korku ve umutsuzluktan beslenirler. Bir ifritle karşılaşmak, uçuruma bakmak, kötülüğün ta kendisiyle yüzleşmektir.
Bugün bile İfrit'in hikayeleri devam ediyor. Bu hikayeler nesilden nesile aktarılan korku dolu masallar olarak yaşamaya devam ediyor. Çöl köylerinde anneler ateşli iblisler tarafından kaçırılmamaları için çocuklarını hala geceleri kamp ateşinden uzaklaşmamaları konusunda uyarıyor. Bu uyarılar çocukların zihinlerinde derin izler bırakıyor. Gezginler uzaklarda titreyen garip ışıklardan, karanlıktan gelen seslerden bahseden hikayeler fısıldıyor. Bu hikayeler gecenin sessizliğinde yankılanan korku dolu fısıltılar olarak kalıyor. Bazıları İfrit'in belirli nesnelere güçlü büyülerle dolu veya masumların kanıyla lekelenmiş eşyalara ilgi duyduğuna inanıyor. Bu nesneler, İfrit'in gücünü artırdığına inanılan efsanevi kalıntılar olarak biliniyor. Eski eserlerin, lanetli mezarların, hatta belirli yerlerin onların varlığı tarafından ele geçirildiği söylenir. Bu yerler, korku ve gizem dolu hikayelerin merkezinde yer alır. İfritler kontrol edilemez, onlar doğanın birer gücüdür, bir orman yangını kadar tahmin edilemez ve tehlikelidir. Onların varlığı doğanın en vahşi ve yıkıcı güçlerini temsil eder. İfritler birer efsane ve mitolojik yaratıklar olabilir. Ancak insan kültürü üzerindeki etkileri yadsınamaz. Onlar, bilinmeyene karşı duyulan ilkel korkuyu, gölgelerde gizlenen dehşeti temsil ederler. Hikayeleri, açgözlülüğe, nefrete ve doğru yoldan sapmanın tehlikelerine karşı uyarıcı masallar olarak hizmet eder. Çölde kamp ateşleri yandığı, ay ışığında hikayeler anlatıldığı sürece İfrit efsanesi yaşamaya devam edecek. Dikkatlice dinleyin. Rüzgardaki fısıltıları duyabiliyor musunuz? Düşündüğünüzden daha yakın olabilirler.